Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık bir poğaça tarifi vereceğim. O kadar güzeller ki sırrı maden suyunda. Daha fazla beklemeden geçelim tarifime. Hamuru için yoğurma kabına bir buçuk su bardağı sıcak süt, iki buçuk tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuzu alalım. Çırpıcı ile karıştıralım. Daha sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ, iki tane yumurta beyazı, sarılarını üzeri için ayıralım ve bir şişe maden suyunu ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Bir miktar un ve bir paket instant mayayı alalım. Yoğurmaya başlayalım. Kontrollü un ekleyerek ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Üzerine streç filmle kapatalım. Ilık ortamda bir saat mayalanmaya bırakalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Hamurumuzun havasını alalım. Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeler yapalım. Eğer hamurunuz elinize çok yapışıyorsa elinizi sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. İlk yaptığımız bezeyi alalım. Elimizle bastırarak açalım. Ortasına peynir koyalım. İki ucunu bu şekilde kapatalım ve ters çevirelim. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alalım. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde hazırlayalım. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızı tamamladık. on beş dakika tepsi mayası gelmesi için bekletelim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız dinlendi. Üzeri için ayırdığımız yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir çay kaşığı toz şekeri ekleyelim ve karıştıralım. Poğaçalarımızın üzerine bastırmadan güzelce sürelim.
Son olarak susam ve çörek otu serpelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında güzelce kızarana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. O kadar güzel oldular ki ister hemen tüketin, isterseniz dondurucuda saklayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.